Bursa'da Yıldırım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde radyo televizyon öğrencileri için stüdyo kuruldu.
Tuğçe'den ses alabilir miyim? beş, dört, üç, iki, bir.
Yıldırım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Radyo Televizyon Stüdyosu'ndan herkese merhabalar.
Burası bir televizyon kanalı değil, geleceğin basın mensuplarını yetiştiren atölye.
Derneği tarafından yirmi altı Mayıs iki bin yirmi iki
Bursa'da Yıldırım Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi radyo ve televizyon öğrencileri kendilerini sektöre hazırlıyor.
Radyo televizyon stüdyomuzu gün, günümüzün bir televizyon stüdyosu şeklinde video board'undan ışık sistemine, arka panelinden e, kamera önü dediğimiz kısma kadar öğrencilerimizi yetiştirmeye çalıştığımız bir yerdir.
Sıralarında aldıkları teorik bilgiyi okulda açılan profesyonel stüdyoyla, rejiyle uygulamaya döküyorlar.
Buradaki eğitimler bizim için çok faydalı oluyor. Görüyorsunuz zaten e, her ihtimalde imkanlarımız çok iyi.
Kameramız, ışığımız, her şeyimiz tam. E, projelere koşturuyoruz.
Bir kanala gittiğimizde daha çok bilgiye sahip olacağız.
Evet arkadaşlar, hazır mıyız? Tamam. Sen hazır mısın?
Öğrenciler stüdyoda yaptıkları programı bu reji sayesinde dijital medya ile buluşturuyor ve stüdyoda birbirinden farklı konuklarla farklı konular konuşulup program yapılıyor.
Her ay bir misafir e, ağırlayıp eğitimin nabzı şeklinde bir televizyon programı yapıyoruz. E, ve nihai amacımız e, ileride bir okul televizyonu da olmasını e, hedeflemekteyiz.
Teknik Anadolu Lisesi E F G.